Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Auto Clicker'da yaşadığımız Auto Clicker açılmıyor, Auto Clicker açılıyor fakat kapanınca bir daha etkin hale getiremiyorum, Auto Clicker erişilebilirlik servisi istiyor gibi sorunları ele aldık. Bunun yanı sıra Auto Clicker'ın yeni ayarlarına da bakacağız. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buyurun videomuza geçelim. Ben sizlere göstermek için Auto Clicker'ı silip yeniden yükledim. Şimdi adım adım gidelim. Bu arada benim telefon Xiaomi. Samsung'larda erişilebilirlik servisi istemiyor bildiğim kadarıyla. Her neyse. Uygulamaya giriş yaptık. Karşımıza erişime izin vermemiz gerekiyor gibisinden ekran geliyor. Buna tamam diyoruz. Aşağıda indirilen uygulamalar var. Ona giriyoruz ve buradan Auto Clicker uygulamasını kullan seçeneğini açıyoruz. Burada telefon uyarı vermesinin sebebi bu uygulama ekranınızı kontrol edebilir, hareketlerinizi otomatik hale getirebilir diyor. Zaten bizim istediğimiz de ekrana otomatik tıklayıcı koymak. Yani burada bir sıkıntı yok. Burayı tıklayıp tamam diyoruz. Sonra iki defa geri geliyoruz. Ortada erişilebilirlik menüsü var. Ona giriyoruz. Buradan da erişilebilirlik menüsü kısa yolunu açıyoruz ve izin ver yapıyoruz. Bu menü ne alaka şimdi derseniz de Auto Clicker'ı kapatmak isterseniz sağ altta gelen yere basınca Auto Clicker kapanacak. Yani telefonun Auto Clicker'ı tehlikeli gördüğü için bu menüde işim bitince direkt kapat gibisinden bize açtırdığı menü. Yani erişilebilirlik menüsü telefonun kendi özelliği. Riskli bir şey yok burada. Sonra yine iki geri gelip uygulama ekranına geliyoruz. Üstte tek hedef modu var. Onu etkinleştir yapıp ayar kısmına ben bazen 41, bazen 48, bazen 78, bazen de 71'de kullanıyorum. Bu sayı ayarı telefondan telefona farklılık gösterebilir. Siz de kendinize göre deneyebilirsiniz. Kendi telefonunuza en uygun olanı bulabilirsiniz. Ben birkaç defa denedim. Üst sayıları denedim, düşük sayıları denedim ve bu 4 sayıyı kendim için en ideal olarak buldum. Yani bende bu 4 sayı iş yapmış diye sizde de yapacak diye bir şey yok. Sizde yapabilir, yapmayabilir. Siz de deneyip kendinize uygun olan sayıyı bulabilirsiniz ve onda devam edebilirsiniz. Yana geçiyoruz. Buranın da milisaniye olması gerekiyor. Çünkü biz seri tıklama istiyoruz. Eğer bunu saniye yaparsak 41 saniyede bir basar. Dakika yaparsak 41 dakikada sadece bir defa basar. Biz saniye içinde seri tık istiyoruz. Bu sebeple burası milisaniye. Aşağıda gelip süresiz çalıştırı işaretliyoruz. Zaten kendimiz çalıştırıp durduracağımız için diğer seçeneklerin hiçbir anlamı yok. Kaydet diyoruz ve çıkıyoruz. Auto Clicker ayarları bu kadardı. Hemen bakalım sıkıntısız çalışıyor mu? Bir sorunu var mı? Bu arada yine hatırlatayım çünkü önemli bir konu bu. Ayarlara gelip alan açın kısmından bu iki verinizi de temizleyin. Çünkü bunlar günlük indirme yapar ve telefonunuzda sandık açarken kasma yaratabilir. Kısacası gün içinde kazanacağınız jetonları yarı yarıya kadar düşürebilir. Tüm ayarlarımı yaptım. Auto Clicker'ı da elimin altına aldım. Şu an bakalım bir sıkıntısı var mı Auto Clicker'ın? Kasma vesaire yapıyor mu? Bana jeton kazandırıyor mu? En önemlisi bu. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Büyük sandıkları yakalamışken bir de ekran kaydı hafızayı kullanmasın diye gidip ekran kaydını kapatıp devam ettim kazanmaya. Orada da SS aldım. Bunlar da kazandığım diğer jetonlar. Konuyla ilgili aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.